Haziran iki bin on beş Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ikinci Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Hikmet Dolun BİNZİNGER aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz. Ama ayrılmadan kum saatimizi başlatıyoruz. Sayın Dolun BİNZİNGER, buyurun, söz sizin efendim.
Sağ olun. Hikmet Dolun BİNZİNGER, İstanbul bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Eğitimciyim, emekli öğretmenim. Gazi Üniversitesi mezunuyum. yirmi dört yıl devlet okullarında görev yaptıktan sonra hala altı yıldır da bir okulun, özel okulun okul müdürlüğünü yürütmekteyim. bin dokuz yüz doksan üç yılında açılan yurt dışı sınavlarımızda bakanlığımızın açtığı yurt dışı sınavlarını kazanarak Almanya'da görev aldım. beş yıl e, Türk çocuklarıyla ilkokul, anaokulu ve e, e, evden uzaklaşmış Türk gençleriyle çalışma olanağı yakaladım. Daha sonra Almanya'nın ve politik yapısı farklı olan Küba, Hindistan, Amerika ve Tayland'da okul öncesi eğitim sistemlerini araştırdım. Birikimlerimi ülkeme dönerek meslektaşlarım ve evlatlarımızla paylaştım. Ee, çocuklarımız bizim geleceğimiz. Mustafa Kemal'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir milleti yok etmek istiyorsanız o milleti cahil bırakacaksınız, eğitimsiz bırakacaksınız. Bugün bu seçimlere e, girmemin en büyük nedeni de evlatlarımızın geleceğinden gerçekten kaygı duyulacak bir döneme yaşadığımız içindir. Ee, iyi bir eğitimciyim. Diğer aday aday arkadaşlarımızı da dinlediğimde hepsi çok değerli insanlar, farklı mesleklerden geliyorlar. E, hepsinin söylediği, hatta yüzde yetmişin söylediği diyeyim, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmiş insanlar. İşte teşkilatın şurasında şu kadar görev aldım diye kendilerini anlatırlarken e, mutlaka söylüyorlar. Şimdi ister istemez sizler de bana şunu sorabilirsiniz. E, Hikmet öğretmen sen ne yaptın Cumhuriyet Halk Partisi için? Sen nerelerdeydin diyebilirsiniz. İşte o zaman e, ben birazcık güceniyorum bir eğitimci olarak. Çünkü e, evet o arkadaşlarımızla omuz omuza yan yana e, bulunamadık ama Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenin bize vermiş olduğu çok önemli bir görev vardı. Yeni nesili biz yetiştirecektik. O arada bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin ruhunu yetiştirmekle meş- meşguldük. Geleceğimizi Mustafa Kemal'lerine yetiştiriyorduk. Bizim gibi Atatürkçü öğretmenlerin e, inanıyorum ki sayesinde bugün hala Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy atan gençlerimiz ve çocuklarımız bulunmaktadır. E, ben e, eğer seçilecek olursam e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki komisyonda yer almayı çok arzu ediyorum. Evlatlarımızın vicdanı hür, fikri hür, e, irfanı hür nesiller olarak yetiştirilmesi için çalışmak istiyorum. Artık Ee, okullarımızda e, biliyorsunuz e, her sabah çocuklarımızı okullarımıza yolladığımız zaman çocuklarımızın o gür sesiyle e, yüreklerinden gelen sesle andımızı okurlardı. Çok bir öğretmen olarak inanılmaz üzüntü duyuyorum. Çünkü artık biz andımızı okuyamıyoruz ve ne mutlu Türk'üm diyemez duruma geldik. Bunun için orada o mecliste yer almak istiyorum. İnanıyorum ki C H P'ye oy veren halkımız, milletimiz e, özgür iradeleriyle doğru olan insanları seçeceklerdir. Evet, mimar da olsun, mühendis de olsun, ev hanımı da olsun ama öğretmenler mutlaka yer almalı. Ben bir öğretmeniniz olarak sizden şunu rica ediyorum. otuz yıldır çocuklarınızı bize emanet ettiniz. Evlatlarınızı bizimle paylaştınız. Sizin canınızlar onlar. Canınızı bize güvenerek verdiğiniz öğretmenlere tekrar güvenmenizi istiyorum. O mecliste de bize sorumluluk vermenizi istiyorum ve o meclise bizim gibi, benim gibi öğretmenleri de yollamanızı istiyorum. Bizi gönderin ki evlatlarımızın geleceği için taşın altına biz de elimizi so- sokabilelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biz çok kolay kazanmadık. Cumhuriyeti de çok kolay kazanmadık. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk o milleti bize, size emanet etti. Eğer Cumhuriyete sahip çıkacaksanız öncelikle meclisinize sahip çıkmalısınız. Milletin meclisine sahip çıkmalısınız ki içinde yolladığınız milletvekilleriniz de Cumhuriyete sahip çıkabilsinler. Ben inanıyorum ki bu millet çok doğru karar vererek gerçekten milletin menfaatini düşünen insanları el ele vererek partimizi iktidara taşıyacak olan insanları o meclise sokacaktır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle büyük küçük yanaklarınızdan öpüyorum. Hikmet öğretmenin ismi erkek ismi olduğu için karıştırmanızı istemiyorum. <laughs> elli beş numara benim bir öğretmene yakışan bir numara. Atatürk'ün Samsun'da ilk mücadeleyi başlattığı. Ee, evet, hepinize saygılarımı sunuyorum. <laughs>
Sayın Dolun BİNZİNGER, ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bu vesile ile İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın e, tüm aday adaylarının olduğu gibi size de başarılar dileklerini iletmek isteriz.
Çok teşekkür, ben de çok teşekkür ediyorum. Hepimizin başarısı olsun.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Sağ olun.